Herkese merhaba arkadaşlar. Arbitrum'da yani A R B Coin'de şu anda patlamaya çok yakınız. O yüzden hızlı bir video çekip sizleri bilgilendirmek istedim. Eğer Arbitrum'u yani A R B Coin'i tutanlar veya almayı düşünenler varsa bu mut-, videoyu mutlaka sonuna kadar izlesin. Zaten kısa bir video olacak arkadaşlar. Hemen öncelikle bir Bitcoin'e bakalım. Arkasına A R B'ye geçiyoruz. Bitcoin'de son videoda biliyorsunuz doksan üç bin iki yüz seviyesinin bizim için ne kadar önemli olduğunu belirtmiştim. doksan üç bin iki yüz seviyesi üzerinde bakın dört saatlik kapanış geldikten sonra yirmi Kasım saat üç kapanışı geldikten sonra Bitcoin şu anda doksan sekiz bin iki yüz altmış beş seviyesinde. Bu şekilde devam ederse benim Bitcoin'deki ilk hedefim yüz on üç bin dolar seviyesi. yüz on üç bine kadar bir yükseliş mümkün. Tabii ki düzeltmeler gelecektir ama panik satışlar kesinlikle yapmaya gerek yok. Şu anda Bitcoin için her şey olumlu durumda. Altcoin'lere de para akışı girecektir. Bitcoin dominansı düşmeye başladığında. Bitcoin dominansını hemen inceleyelim kısaca. Bitcoin dominansı yüzde altmışlara kadar gelmiş arkadaşlar. Hatta daha önceden çizmiştik. Öncelikle bir test etmiş. Şu anda da Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. Bu şekilde olduğu sürece Bitcoin dominansı yüzde altmışların altına düştüğü anda benim için yüzde elli sekizler ve arkasından yüzde elli altılar gelecektir diye düşünüyorum. yüzde altmışın altında kalıcılık sağlaması gerekiyor. İşte o zaman altcoin'lere para akışı sağlanacaktır. Sözü çok fazla uzatmadan A R B'ye geçelim. Şimdi A R B'ye baktığımızda arkadaşlar bakın bu yeşil çizgimiz günlük düşen trendimiz. Günlük düşen trendimiz kırıldı dört saatlik olarak. Şu anda bizim için önemli olan nokta bakın sıfır nokta yetmiş altı kırk seviyesi. sıfır nokta yetmiş altı kırk seviyesinin üzerinde günlük dört saatlik kapanışlar gelmeye devam ettiği sürece A R B yükselişine devam edecektir. Şöyle günlük olarak baktığımızda bakın yüzde kaçlık bir düşüş yaşamışız zirveden. Zirveden yüzde seksenlik bir düşüş yaşamışız ve arkasından ortalamada yüzde altmış yedilik bir yükselişimiz var. Ancak tekrardan A T H tekrardan zirveye çıkabilmesi için A R B'nin şöyle çekelim bir saniye. Tekrardan zirveye çıkabilmesi için yüzde iki yüz yani üç x arkadaşlar bakın üç x yapması gerekiyor. Şu anda düşen trend kırıldı. Herhangi bir sıkıntı yok ancak bakın sıfır nokta yetmiş altı otuz dokuz üzerinde mutlaka ama mutlaka bugünü kapatmamız gerekiyor. Bugünü kapatırsak eğer A R B'de gerçekten de yükseliş devam edecektir. M A C D bizim için ne diyor? M A C D zaten çoktan alıvermiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Uyumsuzluğumuz yok. Haftalık olarak baktığımızda M A C D'ye. Evet, burada da aynı şekilde alt şeklinde ilerliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Fibonacci olarak bakalım bir de. Asıl hedefleri vereceğimiz nokta orası.
Evet. Şimdi A R B'de ilk önemli direncimiz arkadaşlar sıfır nokta doksan seviyesi. Yani şu andan itibaren düşünürsek ortalamada yüzde on altılık bir yükseliş sonrasında dirence gelmiş oluyoruz. Ancak buraya geçtiğimiz takdirde bir yirmi, bir kırk iki ve bir altmış altı. Asıl önemli olan direnç seviyesi de bir altmış altı. Yani A R B şu andan itibaren örnek veriyorum, almak isteyen arkadaşlar varsa bugünkü kapanışı beklesin. sıfır nokta yetmiş altı otuz dokuz destek seviyesi olacak şekilde stopunu bu şekilde ayarlasın. bir altmış altıyı hedeflesin. Dirençleri zaten belirttim. Bu dirençlerde kar satışı yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. A R B'de şu hareketleri görmemiz de gayet normal. Örnek veriyorum. Buradan yükseldik diyelim. İlk direnci kırdık. Bakın. Şu şekilde ilerleyebiliriz. Düzeltme yaparak. O yüzden şu anda tam alım bölgesi benim için. Ama sıfır nokta yetmiş altı otuz dokuz tekrar unutmadan söylüyorum. Bu destek seviyesini mutlaka koruması gerekiyor. Altında mutlaka stop koymanız gerekiyor. Aksi takdirde sıfır kırk ikilere kadar bir düşüş gerçekleşmesi mümkün. Yani iki x kar beklerken bir anda yüzde kırk iki zarar edebilirsiniz. O yüzden bu destek seviyesini baz alarak yüzde iki yüzde üç stoplu bir şekilde işlem alabilirsiniz. Ama A R B'de şu an çok güzel bir şekilde kırılım gelmiş. Sadece olması gereken dediğim gibi yetmiş altı otuz dokuz üzerinde kalıcılık sağlayacak. Ondan sonrasında hareket hızlanacaktır diye düşünüyorum. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone olursanız da ayrıca seviniyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Analiz istediğiniz coinleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Bol kazançlar.